Yaşanan bütün kötü şeyleri geride bırakalım. Sadece gel. Sen gelene kadar bekleyeceğim. Geleceğini biliyordum.
Sadece konuşmak için geldim. Bu aramızdaki sorunların çözüldüğü anlamına gelmez. Eğer konuşmak istiyorsan kafede buluştuğun kızın kim olduğunu söyle. Sizi gördüm Harun. O sırada yanınıza gelmeye cesaret edemedim. Şoka girmiş gibiydim. Beni o halde görme diye Gülay içeri girmeme izin vermedi. O gün bana çok büyük bir acı yaşattın Harun. Yine de sustum. Senin anlatmanı bekledim. Ben artık başkasını seviyorum. Ayrılalım demenden öyle korktum ki.
İlgini yeniden çekebilmek için aptalca şeyler yaptım. Süslendim, saçlarımı değiştirdim. Ama aklın hep ondaydı. Ben sadece kendimi kandırdım. Her an karşıma gelip ayrılalım demeni nasıl bir acıyla bekledim, tarif bile edemem.
Melda, sen benim için çok değerlisin. Ben seni asla isteyerek üzemem.
Beni üzmemek için sustun değil mi? Yüzüğü sana verdiğimde de hiçbir şey söylemedin.
Ben o kadar şaşırmıştım ki.
Onu seviyor musun?
Onun bir önemi yok artık. Biz seninle olmalıyız Melda. Başka türlü mutlu olamayız.
Önce bana onun kim olduğunu söyle.
Şu an sadece sen ve ben varız.
Hayır, bilmek istiyorum. Havadaki kız mı?
Lütfen Melda, unutalım onu. İkinci bir şansı hak etmiyor muyuz?
Demek oydu. Hani tek gecelikti? Hani bir daha görmeyecektin? Niye görüştün Harun, niye? Aşık mı oldun ona? Başkasına aşıkken nasıl dokundun ellerime? Nasıl gözlerime bakıp gülebildin?
Senin yanındayım bak. Buradaysam seni önemsediğim için Melda. Ne olur beni bağışla.
Yarın da yanımda olacak mısın peki? Ben bir daha sana nasıl güveneceğim Harun? Sözlerine nasıl inanacağım? Şimdi de kalkmış apar topar evlenelim diyorsun. Neden?
Artık bana inanmıyorsan söyleyecek hiçbir şeyim yok Melda.